Arkadaşlar bu arada bu oyun bir, iki, üç ya da dört kişilik oynuyor. Oynanıyor. dokuz tane oyun var. E, kırmızı, mavi, sarı veya yeşil bir renkler oluşturun. Evet. Ben kırmızıyım bu arada. Biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Evet, bu oyunda ben proyum ama sizin yanınızda biraz heyecanlandım. O yüzden bakmayın hep bayıldığıma. Çünkü tabletimde YouTube'a atıyorum. Sizi beni. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynayacağız. Yine bu oyunu kazanırsam dua edin kazanmama. Evet, ettiniz mi canım kardeşlerim? Canım arkadaşlarım benim. Neyse, ben üç oldum. iki bir sıfır. Evet arkadaşlar, bu oyunda yine bir e, sarılı sarılı sarılıdan kaç, ay, kaçalım. Herkesten kaçıyoruz arkadaşlar. Mikrofon bende olacak. Sürekli. Dur, şu yeşilliği bayıltalım. Sarılı da beni bayılttı. Aha maviliği. Arkadaşlar benim en gıcık olduğum mavili ya. Çok gıcık. Sarılı çok hızlı gidiyor ya. Yoksa bana mı öyle geliyor? Sarılı. Arkadaşlar bu oyunu kim? E, bu oyunda bakın. Bu bir oyun, araba oyunu var. Carka King miydi? Neydi onun adı? E, öyle bir oyun. Yine ben kazandım arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar kaldı yedi oyunumuz. Arkadaşlarım sizi seviyorum ve, ve de Allah'a emanet olun bakalım. Ee, evet arkadaşlar. Sarı öyle hızlı koştu ki. Sarı yeşilli benim için bay. Ya sarılı? Sarılı çok hızlı ya. Sarılıya vermeyin, vermeyin yeşilli ve de. Arkadaşlar ama hangi rengi tuttunuzsa asla bırakmayın. Mesela sarıyı tuttunuz asla bırakmayın. Evet arkadaşlar bu oyunda Arkadaşlar bu oyunda ben çok iyiyimdir ama yine doksan beş olarak kazandım. Evet, evet arkadaşlar, o oyunda e, biri e, ışığı kapattı. Işığı kapattı. E, galiba siz de şey görüyorsunuz. E, karanlık biraz. Maviliye ben vermiyorum. Şaşırtıyorum bazen böylelerini. Lan maviliye dokunmuştum ben. Sen gidi maviliye. Evet. Yeşilli en sonuncu oldu. Arkadaşlar bu oyunda yeşilli yine sonuncu oldu. Bakalım kim sonuncu olacak, çok merak ediyorum. Belki ben birinci olabilirim. Çünkü ben bu oyunda çok iyiyimdir. Galiba sarıyla yeşil arkadaş birbirine verip duruyorlar. Ben de çok hızlıyım, haberiniz olsun. Oh, yüz on iki. Oha, yüz on iki olmuşum arkadaşlar. Olmaz artık. Arkadaşlar bunu kesinlikle YouTube'a atayım mı? Oha. Yine Allah. Ben de başladı mikrofon. Sarı birden aldı. Az kalsın bak sarıyı yine yeşile verecekti. Vah sarılı vah. Sen gidiyorum sarılı. Ben vazgeçtim, ben sarılıya gıcık oldum. Bu kadar da olmaz artık. O kadar da hızlı gidilmez. Sarı öyle hızlı gidiyor ki. Ah, sağ olasın kardeş. Evet. Şaşırttım yeşili arkadaşlar, gördünüz mü? Oha. doksan bir. Oha. yüz oldum. yüz on olmuşum lan. Arkadaşlar oha diyorum, oha. Gel bakalım. Benim gelişmeleri imkansızdı zaten. Arkadaşlar kaç oyun kaldı? Biri söyleyebilir mi? on, on beş çarpı beşinci oyun mu bu? Arkadaşlar İnşallah beni tutmuşsunuzdur çünkü canımsınız. Maviliye sakın maviliye Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel geçecek. E, kardeşim Zeynep yine beni sinir etmeye mi çalışıyor?
Abi.
Nedir? Ne?
Ne yapıyorsun orada?
E, dur, e, duruyor Zeynep. Neyse. Sen git, geleceğim.
Ama ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ne, neyse ocak hadi yani. Arkadaşlar bu oyunda Zeynep <laughs> yine kaybetti. Yeşilli bir olmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya, tabii kör değilsiniz, görürsünüz. Bu arada e, mavili yirmi bir, sarılı yirmi iki, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört. Arkadaşlar ağlıyor yeşilli. Allah. Mikrofon bende başladı. Normalde yeşilliğe vermez. Ah. Yeşilli yine koy sıfır ya. Bir de sıfır. Sıfıra düştü. Yeşilliği hiç kimse veremiyor. Aha, çok güzel şaşırttım. Ha, özellikle sarılıyı. Arkadaşlar. Ee, e, evet. Şu bu oyunda çok iyiyim. Tamam, kabul ediyorum. Sizi de seviyorum. Yani açıklamam. Açıklamamı yaptım. Dayanamıyorum. Neyse. Şu sarılı var ya, şu sarılı. Tam yüz olmuşum. Arkadaşlar tam yüz olmuşum. yirmi bir mi? dokuz kaç lan? Kaç oyun kaldı? Ar- arkadaşlar çabuk sür. Sarılıdan almıştım ben. Ne güzel almıştım. Ben çok yavaşım ya. Ya sarılı. Hemen aldım sarılıdan. Neden izin vereyim ki sarılının almasına? Arkadaşlar bu oyunda e, öyle bir hızlıyım ki gör, görüyorsunuz. Ya sarılı üçü arkadaş galiba. Hepsi de bana saldırıyor. Bak sarılı hem oraya benle dövüşüyorum de çok saçma. Y- yine ben kazandım. Arkadaşlar son oyun mu bu? Ka- e, pek anlamıyorum da.
Arkadaşlar bu videoyu YouTube'a atabilir miyim sence? Allah. Mavi, mavili bir çıktı sıfır. Mavili de ne nop çıktı. Çıkmamış. Mavili bana yaklaşmıştı. Oh. Yeşilli bana çok çok yaklaşmıştı. Lan mavili kırk ne ara kırk altı olmuş? Ben de elli dört oldum bu arada ya. Ya mavili kırk altı değil, yeşilliymiş o. Ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar kırmızılı benim. Sarılıyı da tutabilirsin. Aha yine bitti. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar si- sizin galiba dualarımı okudunuz. Okumadınız mı? Kimi e, e, şey kimi tuttunuz? Onu yorumlara yazın. Kesinlikle yorumlara okuyorum. Birçok hepsini okuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. E, e, ya öbür gün. Öbür gün yani şey ayın bugün ayın kaçı? Ayın on altısında size video atacağım. Hadi yine görüşmek üzere. Bay bay.